Ay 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 benim güzelim prensesim, ne yapıyorsun?
Bunu seviyorum anneciğim.
Annem makyaj mı yapıyorsun?
Evet, partiye çıkacağım.
Partiye mi?
Evet, partiye çıkacağım.
Ya Duru, ben de salona gidelim.
Oyun.
Evcilik oyunu oynayalım diyecektim.
Ne oynayacağız anne?
Evcilik oyunu ne yapacağız biliyor musun? Çay saati. Çay saati yapalım, ondan sonra gezmeye gidersin.
Oyun, Ela'ya
Hı.
oyun parkına gideceğiz.
Tamam tamam, çay saati yaptıktan sonra gidin, olur mu?
Olur olur, sen bize dersin.
Olur. Bakayım ne yapmışsın? Hadi bittiyse çay saatine hazırlık yapalım. Ay ay ay, farlarını sürmüş hanımefendi. Hadi bakalım ne süreceksin başka?
Ben de telefonumu alayım.
Tamam al telefonunu al hadi. Zaten Ela daha uyuyor. Baksana arkadaşlar çok sıcak. Beziyle yatırdık Ela'yı, ne yapalım? Baksanıza Duru'ya. Oo, makyajını yapmış, terlemiş. Hadi bakalım neler hazırlayalım?
Yiyecek falan hazırlayalım.
Evet hadi hazırlayalım. Pizza hazırlayalım, pasta hazırlayalım, elmalı turta hazırlayalım.
Bak.
Çay saatinde çay hazırlayalım.
Bak. Bak.
Evet tamam. Hadi bakalım ama orası çok karışık. Orası ne zamandan kalma Duru? Toplamadın mı mutfağını? Aa. Hadi bakalım hadi.
Ela oyun parkından geldik, sonra toplayacağız buraları.
Götürelim bir şeyleri.
Ela
Hatta bebeklerimizi de alalım, Cry Baby falan, onları da oturtalım. Hep beraber şöyle bir çay saati yapalım ya. Bayağıdır çay saati yapmıyorduk.
oyun. Duru ne yapacağız?
Çay saati yapacağız Ela, çay saati.
Aa, ben de meyve suyu içmek istiyorum. Boş meyve suyu?
Buzlu meyve suyu, hava çok sıcak. Vantilatörü de açalım içeride. Valla olur mu?
Hayır, açmayalım, açmayalım.
Sen yelpazen var tabii. Sen yelpaze yapıyorsun orada. Oh bak bak bak.
Ben herkese böyle yapıyorum.
Ay tamam hadi Duru'cum. Benim elimde kamera var. Hazırla bakalım neler hazırlayacaksın. İçeride bir güzel çay saati yapacağız arkadaşlar. Şunun içine dolduralım mı her şeyi? Hı?
Allah.
Evet, neyimiz varsa bunun içine dolduralım arkadaşlar.
Portakal meyve alalım mı?
Ne alalım mı?
Meyve.
Tabii meyve, çocuklar belki meyve yer. Bu arabamızı dökeceğim arkadaşlar şöyle. Dökelim bakalım. Ay bir sürü top.
Bizi de oraya kaçtı. Kedi mi?
Kaçsın kaçsın, gel bakalım. Gel hadi bunun içine koyalım. İçeride de hazırlayalım çay saatimizi. Hı.
Biberon.
Biberonla ne işimiz var anneciğim? Biz...
Klavye alarsa biberon içiliriz.
He, Cry Baby bak doğru söylüyor. Çocuğun üstüne de topu atmışız arkadaşlar. Koy bakalım onu da. Biberonu koyduk. Kızım koy diyorum, fırlatıyorsun ya.
<laughs>
Heh, onları da koy anneciğim.
Pizza.
Pizza tabii, pizzanın komple şu tabağını alalım.
Hı hı.
Evet hadi bakalım.
Oluşturdum.
Gözünü, çünkü saçın geliyor gözünün önüne. Güzel saçlım benim. Hı. Evet.
Anne hatırlıyor musun? Sen benim saçımı kestin bir kere.
Evet, kesmiştim. Neden kestiğimi hatırlıyor musun?
Hayır.
Neden kestiğini ben söyleyeyim mi? Arkadaşlar Duru saçın ucuna sakız yapıştırmış. Biz de o sakızı bir türlü çıkartamadık. Ne yazık ki kesmek zorunda kaldık, değil mi?
Evet ama minnacık kestim.
Evet, minnacık bir şey olmaz. Hadi bakalım hadi. Çay saati yapacağız. Oyun parkına gitmeden önce bir güzel çay saatimizi yapalım ya. Kız niye bir tane bir tane koyuyorsun? Kaç kişiyiz orada? Komple koysana onu. Bak bak bak, koymuyor arkadaşlar. Gerçekten koymuyor ya. Ben koyabilir miyim pizzanın hepsini? Neden?
Hayır.
Niye anneciğim, orada bir sürü pizza var. Bir tanecik pizza koyuyorsun ama kim yiyecek, kim doyacak bir taneyle? Bir tanecik pizza. Ha? Evet, onları yemek için yapıyoruz sonuçta. Gene yaparız canım.
Meyve.
Meyve. Evet, meyvelerimizi de alalım. Pastalarımızı alalım. Çaydanlığımız kaldı aşağıda.
Nasıl? Hayır.
Çaydanlığımızı unutmayalım. Hı.
Hop, iki tane bardak alacağız.
Evet, çocuklar çünkü çay içmiyor değil mi?
Evet.
Biz ikimiz içeceğiz çayı arkadaşlar. Orada elmalı turtamız, pastamız.
Bu benim bardağım, bu da senin bardağın.
Tamam. Dondurma var. Dondurmaları da çocuklara alalım. Olur mu?
İki tane doğru var. Bir de şükür kahve etmeyecekler.
Evet. Cry Baby ile Zeynoş'u alalım. Ya da Ela'yı mı alalım? Kimi alalım?
Hepimizi alalım.
Hepsi tamam, alalım, bebekleri dizelim o zaman. Ne yapalım arkadaşlar?
Ha?
Şimdi çok güzel çay saati hazırlayacağız. Ay burası doldu ya. Ne aldık da bu kadar doldu burası.
Pasta.
Hadi pastaları da al bakalım.
Pasta.
Neyse şimdi bir götürelim bunları, bir dizelim de koltuğa. Tamam mı? Sonra sen gelirsin, bebeklerini alırsın.
Ay bunlar sığmadı bir.
Ay.
İki tane pasta vallahi.
Tamam, kim ne yerse artık. Çay saatinde bakalım neler varmış.
Biyu biyu.
Götür bakalım bir yiyor. Heh, bunu da alalım.
Ambulans.
Evet, hadi bakalım. Gidelim bakalım. Çok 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 çok.
Ay bir şey düştü.
Allah düştü.
Pasta düştü ya.
Pasta düştü. Ne yapalım artık? Heh. Götüremezsen Cry Baby'yi götürsen. Bravo bravo, götürüyorsun, bravo.
Aa, ben bunu
Aferin sana, bravo. Ama çok güzel götürüyordun. Hadi görelim bakalım nasıl götürdüğünü. Aa, vallahi Duru çok takdir etmiştim seni, pes etti. Duru pes etti arkadaşlar. Ne güzel vallahi kapatmıştı ağzını, götürüyordu. Gidiyoruz. Şimdi bir güzel çay saati hazırlamaya. Bakayım sana. Oo, Koşa koşa gitti bu kız. Bu kız koşa koşa gitti. Evet, şimdi mis gibi çay saati hazırlayalım.
Ben senden mutluyum.
Cry Baby arabasına koy anneciğim, arabasına. Ne güzel arabası var işte. Orada keyif yapsın.
Aa, oyuncağımı unuttuk.
Oyuncağını mı unuttun?
Evet hala.
Tamam ağlamasın, git al. Ben de bunları çıkartayım arkadaşlar. Oyuncağını. Orada bebek oyuncakları vardı. Al oradan bebek oyuncaklarını. Hı. Bir güzel bakalım, şunları da dizelim. Çay saati yapalım. Mis gibi. Dondurma getirdik çocuklar.
Baba.
Hoppala getirdin mi? Hadi oynasın bakalım. Ver onu eline, oynasın. Heh, o çıngır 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 oynasın bakalım. Duru, ne unuttuk burada? Ne unuttuk?
Ne bulduk?
Gel bakalım hadi, dizmeme yardım et. Şunu çıkartalım şuradan.
Birisi yazmış.
Hı, ne yazmış? Bak ya, çay saati yapalım diyorum, mesajlaşıyor orada.
Mert yazmış.
Mert mi yazmış? Ne yazmış Mert?
O. Bir şey demek istiyor saat.
Ne oldu?
Bir şey demek istiyor Mert.
Ama de ki ben şu an çay saati yapıyorum. Akşam da dışarı çıkacağım tatlım yaz.
Olmaz. O da saat. Ama o da çay içmek istiyor.
Ha şimdi mi gelecekmiş?
Evet.
Ha şimdi yetişiyorsa yetişsin o zaman. Ne yapayım canım?
Tamam.
Allah Allah.
Şimdi deli çekmiş.
Dur, pizzanın iki tanesi eksik galiba. Bir mutfağa bakar mısın? Ha bir tanesi eksik. Bak bakalım. Şunları da alalım. Evet evet, bir tanesi eksik gözüküyor arkadaşlar. Şimdi pizzamız çok güzel.
Mutfaktaymış birisi.
Mutfakta mıymış? Akşama da mangal partisi yaparız sen oyun parkından geldikten sonra.
Dur şimdi deli çekme.
Tamam.
İlla da deli çekecek.
Bir şey söyleyeceğim. Nereye gidiyorsun sürekli? Gelsene hadi. Çay saati yapacağız.
Ama onlar oyuncak.
He?
Onlar oyuncak.
Tamam, Ela'yı mı alacaksın?
Evet.
Hadi al. Aa, neyse arkadaşlar, ben hazırlayabildiğimi hazırlayayım. Duru sürekli koşturup duruyor. Dışarı çıkacak. Leyla olmuş iyice. Şunu da şöyle koyalım. Bir çay saati hazırlayalım dedim. Ben hazırlıyorum resmen. Hiç yardım etmedi bak, gördünüz mü? Getirdi sadece Cry Baby'yi oraya. Heh. Aa, kızımın hakkını yemişim ya. Bebekleri almaya gitmiş benim aşkım. Tamam, onları da şuraya koltuğa koy anneciğim. Heh, koy bakalım oraya. Kız koy dedim, attın ya, kollarım mı yoruldu?
Evet. Ela kendisi yürümüyor ki.
Aa. Ah Ela'cığım, hala tembelsin bak, hala yürümüyorsun. Ayağa kalktı arkadaşlar, gördünüz hepiniz.
Ayağa kalkmadı.
Ama hala yok, yürümüyor.
Ayağa kalkmadı. O koca kız oldu artık. Kendisi yürüyor.
Anneciğim sen buraya bardak koymamış mıydın bana? Koymuştun. Yok ama şimdi. Yeşil bardak nerede?
Aa, burada bir tek pembe bardak var. Bunun altlığı da yok. Şuraya dondurmaları koyalım bebeklere.
Oo.
Çatal kaşığımız.
Oh. Kayboldu.
Cry Baby'nin biberonu. Bizim çayımız.
Bak uyu. Bak.
Oh, çok güzel evcilik oyunu.
Uyudum benim dana.
Meyve suyumuz.
Üstü açık hala.
Tamam, ben o zaman bir bakayım mutfağa.
Çok uyumuşum ya.
Şunu da kaldıralım şöyle.
Çok uyumuşum. Evet, çok uyudum.
Oynuyor musun sen? Hadi tamam, siz burada durun bakalım. Çay saatimizi yapacağız. Gidelim, dur bakalım ne almamız gerekiyor. Gidip bakalım. Allah Allah. Bardağı falan koymuştun, koyamamış mısın? Anlamadım ki. Düştü mü? Ne oldu? Gel bakalım anneciğim. Ne var orada? Barbie'ni de mi alacaksın? Ama bir gel de çay saatimizi bir hazırlayalım artık.
Bunlar misafiri gerçekten.
Bak yeşil bardak yerdeymiş, gördün mü? Evet, ne alalım başka buradan?
Ben misafire de.
Şu bardakları da alalım.
Bunu unutmuşuz.
Hı?
Bunu unutmuşuz. Benim şeyim.
Tamam, şimdi çay bardaklarının altlarını da alalım arkadaşlar. Şu pembe bardağın, yeşil bardağın orada var. Şu tabaklar da belki lazım olur. Bunları da alalım. Heh, şunlar da pizzanın aparatları biliyorsunuz zaten. Daha da bir şey almaya gerek yok sanırsam. Şunları da alalım bakalım. Akşama da çok güzel mangal yakacağız. Çok güzel mangal yiyeceğiz. Bak beni bıraktı gitti ya. Beni bıraktı gitti. Kız var ya bu kız. Nereye gitti? Niye bıraktın gittin beni? Ah, Duru.
<laughs>
<laughs> Uyudun sandım ya.
Şimdi bunlar misafire gelmiş.
Misafirliğe mi gelmiş? Vallahi ben hiç misafir çağırdığımı hatırlamıyorum Duru'cum ya. Ne güzel şöyle baş başa çay saati yapacaktık seninle.
De geliyorlarmış bunlar.
İyi tamam, hadi gelsinler, ne yapayım.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hoş geldiniz Barbie'cim. Ne yapalım?
Ne yapıyorsunuz burada?
Çay saati yapalım dedik Duru'yla.
Kaç saat mi öyküyle Ela nerede o zaman?
Onlar koltukta.
Nerede?
Koltuktalar işte, arkana dön de bak ayol.
Aa! Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ay vallahi kimseyi beklemeyeceğim bu arada. Gelmek isteyen gelsin çay saatine. Ne güzel bu.
Oy ben dövüyorum ya, oh be.
Ne güzel çay saati yapacağız burada. Orada muhabbet ediyorsunuz. Hı. Şuraya da meyvelerimizi de koyalım.
Anne başka biri de gelecek, haberin olsun.
Kim gelecek?
Başka berberler de gelecek. Onları almaya gidiyorum.
Tamam hadi al da gel.
Hadi bye.
Bekleyelim o zaman. Karnım zil çalıyor artık ya. Bir çay içeceğim hadi. Bir türlü daha hazırlanamadık. Duru hiç yardım etmiyor ki canım. Hı. Şöyle şunları da koyalım arkadaşlar.
Şöyle bu sepetimiz de boş. Bunu da kaldıralım. Ay Barbie'cim, gerçekten o kadar acıktım ki mis gibi de kokuyor pizza. Ay gerçekten çok güzel hazırlamışsınız ya. Duru.
Merhabalar.
Oo, deniz kızını da mı getirdin?
Merhabalar Mr.
Hoş geldiniz. Hadi otur otur Duru. Hadi sandalyeni getirecek misin?
Getireceğim.
Hadi git sandalyeni getir de otur, çayları koyuyorum hadi.
Allah.
Hadi çayları.
Bebeğim.
Fışt, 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 fışt. Evet, çayları koydum.
Bu nereye oturacak?
O da şöyle yastığa doğru döndür. Onu da böyle. Ay deniz kızı, senin kuyruğun kurumasın. Ay hemen çay içip kalkacağım Hülya. Gerçekten kuyruğumun kurumasından çok korkuyorum. Havuza gireceğim. Aa evet evet. Duru biz başlıyoruz. Çayları koyduk Duru.
Tamam.
Şöyle çay içmek isteyenlere koyayım.
Ben böyle oturacağım.
Öyle mi oturacaksın?
Ben koltuğa oturacağım.
Tamam al bakalım sen de. Şöyle meyveleri koydum. Bu tarafa da koyayım. Evet, çatal kaşıkları da böyle. Herkes uzansın, istediğini alsın yesin. Değil mi Duru'cum?
Allah!
Ne oldu?
Açıktı bebeğim.
Acıktın mı? Ay biberonu buradaydı burada. Çağır bakayım Cry Baby, buraya getir.
Baby, buraya gel.
Getir getir. Getir getir. Getir bakalım.
Gel bakalım açıktın sen bay bay.
Ay önce onu doyuralım artık. Ne yapalım? Çocuk açken huzur vermez yani.
Kok kok kok. Nasıl içiyor ya?
Gok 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 diye mi içiyor?
Kok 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 kok.
Hı.
Aa, çok güzel.
Hadi bakalım Cry Baby'cim, güzel karnını doyur. Sonra Duru'cum Öykü'yle Ela'nın yanına koy Cry Baby'yi. Bir güzel oyun oynasınlar. Biz burada kahvemizi içelim, çayımızı içelim, muhabbetimizi edelim.
Klavyeye iyi bakın tamam mı? Ağlatmayın. Çünkü biz tek kahvemizi içeceğiz.
Tamam Duru tamam, Cry Baby'yi zaten çok seviyoruz. Bakarız biz. Aferin Ela'cığım sana.
Al bakalım.
Heh. Hadi Duru'cum gel bakalım. Ay biberonu da koyalım şöyle. Hatta kenara koyalım.
Hadi oyun oynayalım ya.
Hadi bakalım, hadi Barbie'ler. Hadi başlayın bakalım. Aa şu dondurmaları da yemek isteyenlere ver anneciğim. Ela ile Öykü'ye ver. Cry Baby yiyemez daha. Yeni süt içti zaten. Heh.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, Öykü ile Ela'ya ver onları. Biz çay içeceğiz şimdi. Sonra biz dolaptan alırız kendimize. Hadi aşkım. Tamam koy öyle eline o yer. E sen mi yiyeceksin Öykü'nün dondurmasını?
Ya.
Tamam biz dolaptan alırız diyorum. Şimdi çayla dondurma olmaz, gel.
Ama ondan mişleri bir de çilekli. Ben çilekli mişleri çok seviyorum.
E tamam Duru'cum, bir ağlamadığın kaldı yani. Var dolapta bir sürü var.
Ben telefon yapmayacağım.
Aa. Yapmayacak mısın? Tamam o zaman sen çekilebilirsin. Biz Barbie'lerimizle yapalım.
Hayır, çekemeyeceğim.
Ne yapmamı istersin? Tamam kalkıp al o zaman dondurmayı. Ben Öykü'ye getireyim dolaptan. Ne yapayım?
Tamam.
Ah, ne oldu anneciğim, ne istiyorsun şu anda? Aa ağlıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Ben ne dediysem olmuyor. Hı? Hadi ne istersen ona karar verelim o zaman. Dondurmayı istiyorsan alabilirsin.
Ben alacağım.
Buzluktan mı alacaksın? Nasıl yetişeceksin sen buzluğa? Hı?
İşleri yetişeceğim.
İyi tamam, ben getireyim sana o zaman buzluktan dondurma. Tamam mı? Ha, bunu mu şakacıktan mı istiyorsun?
Evet.
Ben de gerçekten getirecektim arkadaşlar. Şakacıktan bunu getireyim bari. Alıyormuş gibi yapayım şuradan. Çıkı çıkı. Durucuğum al sana buzluktan getirdim dondurma. Yani buna mutlu mu oldun gerçekten?
<laughs>
Ben sana gerçek dondurma getirecektim şimdi. Neyse bakalım. Şimdi karnım gurul gurul ediyor. İnanır mısınız? Şu pizzayı artık yemek istiyorum. Artık siz de ne isterseniz alın, çekinmeyin canım. Aa, değil mi Duru? Hadi bakalım.
Aç açıyorum durmayın. Ben birazcık
Şöyle çayımı da içeyim. Oo, çok güzelmiş gerçekten.
ben karnım çok açık bak.
Birazcık da pasta istiyorum. Neyse şu tatlı kaşığı olsun şöyle.
Ben de kaşık alacağım bir tane.
Çok güzel çay saati yaptık. Evcilik oyunu değil mi aşkım? Oh, çok güzel. Bebeklere meyve de götürebilirsin. Meyve de yiyebilirler.
Bak. Niye onunla oynamıyorsunuz? Klavye bir şimdi ağlayacak.
Ağlamazlar, ağlamazlar. Anneciğim bırak, güzel oynuyorlar işte.
Bak. Oynamıyorlar. Baksana.
Bize bakıyorlar oradan, merak etmişler. Cry Baby ağlamıyor şu an, bir şey olmaz.
Oyun oynayın.
Oh, şu meyveyi götür de yesinler. Hadi. Zorlama çocukları, istediklerini yapsınlar canım. Gayet memnunlar şu anda. Hop yesinler bakalım hadi. Onlar yer, sen gel. Ela büyük onlardan. Ela bakar onlara. Biraz da çay içelim.
Biraz da bilirler niye oynayın.
Ne? Limon mu? Aa, limon yedirme Duru, limon yedirme. Gel gel buradaki Mert'e yedir gel. Mert yesin. Mert'e yedir.
Mert, defterini kapat. Sonra da ne olduğunu tanı, tamam mı?
Aa Durucuğum ne yiyeceğim ama gözümü kapatıp. Bilmiyorum şimdi, korktum bir anda.
Yok, tanıyacaksın tatını. Çilek çok güzel, çok güzel yap.
Evet evet Mert, masada bir sürü güzel şeyler var zaten. Ne olabilir ki? Tamam hadi kapatıyorum gözümü. Dur ben de şöyle tutayım da Duru göremesin. Hadi Duru yedir bakalım. Kapattım gözünü. Ay bu çok ekşi. Duru limon mu yedirdin bana, aşk olsun. <laughs> Tamam tamam hadi al al suyunu iç al.
<laughs> Ay su verme.
Neden?
Su verme.
Neden anneciğim, ama ayıp öyle, misafirimiz o bizim, öyle olmaz. Bak adama limon verdi de su vermiyor ya. Al al. Aa, bütün suları Duru içiyor arkadaşlar. Neyse ne yapalım artık, çay saatimizin sonuna gelelim ya. Duru baksanıza herkese limon yedirecek yoksa. Aa kendisi de yiyor. Aa hiç de ağzı ekşilmiyor. Ne oldu? Bak,
Çok güzel.
Güzel mi? Ay hiç yiyemem. Ay, yiyemem arkadaşlar.
Benim özel dişlerim var. Ben uçabiliyorum.
Uç bakayım. Hani nasıl uçuyorsun? Hala yerdesin.
Şakacıktan, şakacıktan.
Bence de şakacıktan. Ay Duru.
Bak uçuyorum.
Evet çok güzel uçuyorsun. Bak tavandasın hatta. <laughs> Ay Duru ben yedim vallahi, bana ağırlık çöktü. Ben gideceğim birazcık uzanacağım, tamam mı?
Tamam.
Akşam da gezmeye gideriz.
Ben de seni çiğneyim birazcık latakta.
Aa, Duru benim sırtımı çiğniyor biliyor musunuz? <laughs> Hadi sen oyun parkına gidecek misin Ela'yla?
Gideceğim zaten. Isılanmadım. Söz çarptım da.
E tamam, alt tarafı bir şeyler yiyelim, çay saati yapalım dedim zaten.
Hadi ben kaçıyorum.
Bir sürü de misafirimiz geldi.
Bye.
Nereye gidiyorsun? Bak bak hazırlanmaya gitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, bizim videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşçakalın.